Malum bugün bir karar verildi ve Türkiye Futbol Ligi'nde, daha doğrusu Süper Lig'inde küme düşme kaldırıldı. Bu kararın nereden tutulsa elde kalacak bir karar olduğunu düşünüyorum. Ve futbol için, ülke futbolu için aynı şekilde çok büyük bir haksızlık olduğu düşüncesindeyim. Bence futbol haksızlık yapıldı. Ülke insanının en başta futbol hafızasında bir haksızlık bu. Zira ligin sonunda oynanan ve özellikle alt tarafı ilgilendiren birçok maç şu anda bu kararla beraber boşa çıkarıldı. Yani yok hükmünde sayıldı o maçlar. Bu ayrı haksızlık, orada mücadele edip büyük stres altında kümede kalanlara ayrı haksızlık. Bülent Korkmaz'ın Konyaspor'u efsane bir şekilde ligde tutuşuna haksızlık. Yani son 3 haftaya sondan ikinci girip şampiyonluk mücadelesi veren Trabzonspor ve Başakşehir gibi iki tane çok güçlü takımı 4 golle yenerek kümede tuttu ve belki imkansız başardı. Haksızlık bu Konyaspor'a. Yıllar sonra bile anlatacağımız hikayelerden biriydi ve hükümsüz kılındı yaptıkları. Ve yani devam ediyorlar bu ülkede, bu ligde diyerek bunu çok fazla geçiştiremezsiniz bana kalırsa. Ülke futbol külliyatında bence haksızlık. Yani büyük heyecan içinde izledik son hafta maçlarını. Kayserispor'un Trabzonspor'un oynadığı o maç, son dakikalardaki gerginlik. Kazansalar ligde kalacaklar. Skor 1-1. Pozisyonlar buluyorlar, olmuyor. Golü yiyorlar ve büyük bir hayal kırıklığı. İşte çöküyor oyuncular. Maçtan sonra gözyaşları. Tamam onlar için hoş değil ama bunlar futbolun güzelliği ve futbolun külliyatında bırakılan miraslar. O mirası resmen silip atan bir karar bu. Ve verilen emekler hiçe sayıldı. Yani tamam madem eşit şartlarda oynanmadı ve haksızlık oldu küme düşen takımlar, o zaman Trabzonspor'a, Galatasaray'a da haksızlık. Yani Başakşehir'in şampiyonluğu neden yok hükmünde olmuyor ya da alt taraf boş oynandı, üst taraf neden oynanmış sayılıyor? Bunların da çok fazla mantıklı açıklamaları yok bana kalırsa. Şimdi 21 takımlı lig garabet. Gerçekten yani bunun hiçbir şekilde savunulacak tarafı yok. Bir ligin 20 takım ve üstüne çıkması zaten ancak kalitenin yüksek olmasıyla mümkün olabilir. O kalite burada olmadığı gibi zaten düşük kalite daha da dibe gidecek yapılan bu değişiklikle. Değişiklikle birlikte yabancı serbestisi bir sezon daha devam edecek. Bu belli ki yani kulüplere verilmiş bir sus payı. Bir de limit artırımından bahsediliyor ki İstanbul büyüklerine yaklaşık 70 milyon euroluk bir harcama ekstrası getirileceğine dair haberler var, açıklamalar var. Bu resmen yani bakın biz iyi bir şey yapmıyoruz, sesinizi çıkartmayın bu seferlik anlamına geliyor bana kalırsa. Neden böyle bir değişiklikle yabancı kuralı ve limitlerde avantajlar verilsin? Başka mantıklı bir açıklaması yok. Yabancı serbestisinin hem yabancı serbestisi hem zaten bu 21 takım garabetinin nasıl bir skandal olduğunu da ortaya çıkaran şeylerden biri bana kalırsa bu. Bakın gerçekten kalite sorunu olan bir ligi hem de büyük kalite sorunu olan bir ligi daha dibe çekecek bir hareket bu. Şimdi siz aslında küme düşmüş 3 takımı daha ligde bırakıyorsunuz.
18 takımlık ligin kalitesi belli. Üstüne 3 tane daha kalite problemi ispatlanmış takım ligde kalıyor. Bu kalitenin aşağı gitmesi demek zaten. Yani biz Premier Lig değiliz ki her takım en az 100-150 milyon euro kazanarak girsin her sezona. Böyle bir ortamımız yok. Paranın olmadığı bir ülke futbolunda zirve ligi 20-21 takıma çıkarmak harakiri ki önümüzdeki sezon 20 deniyor bir sonraki sezon için. Yani bunun daimi olup olmayacağına dair de şu anda ortada bir şey yok. Devam etme ihtimali var gibi geliyor bana. Yani İtalya Serie A'da bile 20 takım fazla, 18 takıma mı düşelim mi diye tartışıyorlar. Zira orada da para yok ve orada da kalite düşük. 18 takımlı mı ya yoksa 16 takımlı mı bunu tartışmamız gerekirken biz şu anda 20-21 takımlık bir ligde karşı karşıya kalıyoruz. İnanılmaz bir şey bence bu. Kaldı ki şöyle bir problem de var 21 takımlı ligde. Şimdi genellikle ilk 8 Avrupa mücadelesi veriyor son haftalarda. Son 5-6 takımda yani küme düşme mücadelesi veriyor. Bu 14 takım demek. 18 takımlı ligde dahi 14 takım hedefle giriyor son haftalara. 4 takım hedefsiz giriyor. Şimdi ne Avrupa'ya gidecek ne de küme düşecek 4 takım demek bu. Ve bu takımlarla mücadele eden hedefli takımlar aslında avantaj sağlıyorlar ligin son bölümünde. Şimdi 21-21 takıma çıkınca bu sayıyı 6-7'ye çıkarıyorsunuz siz. Ve ligin son haftalarında çok daha büyük problemler ve ayrı haksızlıklar anlamına geliyor bence bu. Bazı takımlar son 3-4 haftayı belki de işte hep bu hedefsiz takımlarla, orta sıra takımlarıyla oynayacaklar. Ve böyle bir şans yaratmaya ben gerek olmadığını düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Bir de işin içinde şimdi Adil Gevrek'in yaptığı bir açıklama var. Cumhurbaşkanı'na, Spor Bakanı'na, Malatyalı milletvekillerine teşekkür ediyor Adil Gevrek. Büyük emekleri var diyor. Neden siyasilerin emeği olduğunu da ben anlayamadım. Yani spor bu. Futbol oynanıyor. Federasyon bunun için yok mu bu ülkede? Yani tamam çoğunlukla hükümleri yok ama bari federasyon başkanı dururken spor bakanı çıkıp açıklamasın bu kararı. Anlıyoruz futbolla ilgisi yok bu kararın. Başka şekilde veriyoruzu açık açık söylüyorlar. Belki bu daha iyidir. Ama yani insanın gerçekten inancını bırakmıyor bazı şeylere. Bunun da ayrı yaralayıcı olduğunu düşünüyorum. Bakın bir de işin takvim problemi var. Yani şimdi 21 takımlı bir lig. Her hafta bir takım maç yapmadan geçecek. Yani bu işlere girmesi zaten anlamsız. Ama dün Uğur Karakullukçu da kendi kanalındaki yayında söyledi bunu. 21 takımlı bir lig 40 haftalık bir lig anlamına gelmiyor. İki devrede iki defa bay geçecek bir takım. Aslında 42 haftada bitiyor lig. Yani diyelim ki Premier Lig gibi 12 Eylül'de başladı lig. Şimdi biliyorsunuz 11 Haziran'da Euro 2021 başlıyor. En az 3-4 hafta önce bitirmen gerekiyor ligi ki zaten geç de başlıyorsun. 12 Eylül'den itibaren bir ay öncesini baz alalım ligin bitmesi için. 35 hafta var. 35 hafta sonu var. Şimdi daha bildiğim kadarıyla 2022 Dünya Kupası milli maç takvimi belli değil. En az 3-4 tane hafta sonu milli maçları kurban gidecek. Geriye kalıyor 30-31 hafta sonu. 42 maç haftası var. Yani en az 11-12 tane hafta içi lig oynatmak durumunda federasyon. Şimdi bu 20 takımlı liglere göre zaten 4-5 fazla hafta içi mücadelesi demek. Bu işin Avrupa'sı var abi. Yani sıkışan takvimde Türkiye Kupası var. Yani inanılmaz bir noktaya taşıyor takvimi ve muhtemelen bu kararı verirken yani bir fizibilite çalışması yapmış olmaları lazım.
Evet, sıkarsak oluyor dediler büyük ihtimalle. Ama o oluyor dedikleri durumun içinde bence Mart-Nisan ayını gören bir Türk takımı yok Avrupa'da. Yani ya bir takımımız çıkar, Nisan ayını görürse ne olacak? Ben bitirebileceğini düşünmüyorum ligi. Yani o takım özelinde o lig bitmeyecektir. Kaldı ki bizim lig, yani şöyle bir problem de var. Yani zaten düşük tempo bir lig bizim ligimiz. Takımların ciddi fizikalite problemleri var. Şimdi sen 34 hafta değil 42 haftaya çıkartıyorsun ligi. Zaten geç başlıyor pandemi yüzünden. Yani çok daha dar bir takvimde 7-8 fazla maç demek bu. Yani takımlarımız geniş kadrolara sahip değiller. Yani bunu biliyoruz zaten. Parasızlık bunda en büyük faktörlerden biri. Yani futbol kalitesi düşecek. Yani düşmeme ihtimali yok. Zaten kalite sorunumuz var. Başka yerden de düşecek kalite. Takımlar bu tempoyu kaldıramadığı için de düşecek. Yani düşmeme ihtimali yok bence. Yani sakatlıklar artacak, kulüpler şikayet edecek. Böyle şampiyonluk, böyle küme düşme mücadelesi verilmez diyecekler. Yani inanılmaz kararlar bunlar ve üst üste ülke futbolunu aşağıya çekecek. Var olanı çok kötü, yani var olan çok kötü futbol iklimini paramparça edecek yeni kurallar ve kararlar vermeyi başarıyorlar. Gerçekten inanılmaz, yani inanılır gibi değil ve ben çok çok büyük hayal kırıklığını yaşadığını, çok büyük hayal kırıklığı yaşadığımı söylemem gerekir. Bakalım önümüzdeki sezon nelere gebe olacak. Ama birçok insan da bence hayal kırıklığı yaşadı ve kırıldı.
Abi selamlar.
Merhaba.
Bugün Süper Lig'de düşmenin kaldırıldığı haberini aldık. Gelecek sene 21 takımı birlik deniyor. Artı yabancı kuralı ile alakalı olarak da bir senelik bir marj verildi. Neler söylersin?
Neden? Ne zaman alındı bu karar? Ve nasıl alındı? En başta neden söyledim? Ben böyle bir şey görmedim. 3 takım lige veda etti. Diğer liglerden de veda edenler var. Yeni bir sezon başlayacak. Bir anda Futbol Federasyonu Başkanı çıkıyor. Yanında Spor Bakanı var. Böyle bir açıklamada bulunuyor. Şimdi siyaset spora karışıyor mu? Ben bunu bilmiyorum. Ama bu göstergeleri FIFA hoş karşılamaz. Neden hoş karşılamaz? Geçtiğimiz yıllarda Yunanistan'da siyasetin spora alet edildiğini öne süren FIFA, Yunanistan'ın üyeliğini askıya almıştı bir süre. Umarım aynı şeyler bizim başımıza gelmez. Çünkü çok garip bir karar olarak değerlendiriyorum bunu. Malatyasporlar, Ankaragüçler, Kayserisporlar üstlerine alınmasınlar. Bu birlik mücadelesi. Düşersin, şampiyon olursun ve yola devam edersin. Peki şampiyonluğa oynayan takımların pandemi döneminden sonra gösterdikleri formsuzluğun günahı ne olacak şimdi? Onlar çok şey kaybettiler.
Beşiktaş'ta iki oyuncu koronavirüs nedeniyle forma giyemedi. Belki Beşiktaş'ta çok daha değişik sonuçlar alabilirdi mesela. Bunlar ne olacak? O zaman ligi tescil edeceksin. Nasıl Fransa tescil etti? Sen de oturacaksın, diyeceksin ki ben korona salgını var. Ben de bu yüzden ligi tescil ediyorum. Aynı Fransa gibi. Ya kafana göre 21 takım ne demek? Bir takım bay kalacak. Önümüzdeki sene pandemi bitecek mi? Dünya Sağlık Örgütü bitmeyeceğini söylüyor. Peki şimdi mücadele edecek bu 21 takım küme düşenler biz çok perişan olduk ne yapacağız vah vah derlerse 30 takımla mı oynayacağız bu ligi? Büyük takımlar beIN Sports'tan alacakları yayın bedelleri konusunda nasıl fedakarlık yaptılar? Başka yayıncı kuruluşlar mı var acaba? Acaba diğer takımlara da bir sus payı mı verilecek? Mesela vergi cezaları mı silinecek?
Mı? Silinecek.
Transfer limitleri mi yükselecek?
Transfer limitleri mi yükselecek?
Ben bunu anlamıyorum.
Anlamıyorum.
Burada bir soru soracağım abi. Siyaset futbola müdahale ediyor mu sorusunun
Tabii.
Tabii.
doğurabileceği sorunlar üzerinden konuştun.
Evet.
Aslında Malatyaspor Başkanı Adil Gevrek'in de şöyle bir açıklaması oldu.
Evet.
Malatyalı siyasilere, Cumhurbaşkanımıza ve özellikle Malatyalı siyasilere çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte çok büyük katkıları oldu diyerek birinci ağızdan bir açıklama var. Herhalde bunu da hesaba katmak lazım bu durumda.
Bu çok yanlış bir açıklama.
Yanlış bir açıklama.
Şimdi FIFA delil arayacak. Bu delil aradıktan sonra Yeni Malatyaspor'un başkanının yaptığı açıklama var. Çok teşekkür ediyor siyasilere. O zaman burada bir siyasi baskı mı var? Siyasi telkin mi var? Futbol Federasyonu kanuna göre özerk. FIFA ve UEFA'nın muhatabı Türkiye Futbol Federasyonu. FIFA ve UEFA kesinlikle Spor Bakanlığı'nı bu konularda muhatap almaz. Başka konularda muhatap alır. Futbolla ilgili kararlarda FIFA ve UEFA bir tek Futbol Federasyonu'nu muhatap alır. Bunun sonucunda ortaya çıkacak sonuçlarda da Futbol Federasyonu ceza verilecekse buna katlanır. Ve tabii ki diğer Türk kulüpleri de katlanır. Maalesef.
Bir şey daha soracağım abi burada. Yayıncı kuruluş bir açıklama yaptı ve bu karardan karar alındıktan sonra haberleri olduğunu ifade ettiler. Bu durumda şöyle bir durum çıkıyor ortaya aslında. Yayıncı kuruluş, sen de yayıncı kuruluşlarda yıllarca çalışmış bir insan olarak ligin 21 takıma çıkması demek yayıncı kuruluş için neredeyse 100 ve üstü maçın ekstra maç yayınının ihalesinin üzerlerine kalması demek. Yani bu yaptıkları işin aslında nereden baksan %20 civarında bir artışına tekabül ediyor. Ve bunun için gerekli kadroyu oluşturmak zorundalar. Onun için yayın ücretleri, o prodüksiyon bedelleri vesaire gibi bir durum var. Bir taraftan da yayıncı kuruluşun sözleşmeyi daha küçülttüğü bir paket söz konusu. Bir taraftan bir aktörler ama bir taraftan da bu karar alınırken bir aktörmüş gibi davranılmamış. Buna ne diyorsun?
Yayıncı kuruluş ya beIN Sports'un bunu televizyondan Futbol Federasyonu basın toplantısında izleyerek böyle bir karar alındığını öğrenmesi bana göre büyük skandal. Adamların hiçbir şeyden haberi yok. Bunun prodüksiyonu ne olacak? Seyahatleri ne olacak? Haftada ortaya bir sürü maç çıkacak. Çünkü 40 haftayı geçen bir fikstür olacak. Yayıncı kuruluş şu da olabilir. Yeni yayıncı kuruluşlara da hazır olmamız gerekiyor belki. Yeni yayıncı kuruluşlar da doğabilir. Ayrı ayrı insanlar tekrar kutu mu alacak? Akla bu geliyor. Tekrar üye mi olacaklar? Tekrar para mı verecekler? Peki yayıncı kuruluş ben tamam bu işi yapmıyorum, ben çekiliyorum dese bu saatten sonra ihale yapılacak. Bu ihalenin sonucunda o istenilen para ortaya çıkacak mı? O istenilen paradan büyükler memnun olacak mı? Bunun havuza dağılımı nasıl olacak? Bakın iş öyle bir yere gidiyor ki en sonunda Türk futbolunda havuz mavuz kalmayacak. Kesinlikle iş ona gidiyor.
Abi ben sana şöyle bir soru soracağım.
Hiç kimse aldığı paradan memnun olmayacak. Evet.
Son bir soru gibi düşün abi bunu. Adalet kavramı herhangi bir yarışmanın içerisinde baş aktörlerden bir tanesidir. Gelecek sene başlayacak ligdeki bütün takımlar adına konuşuyorum şu anda. Yani onların herhangi bir yetkilisi, futbolcusu, teknik direktörü ya da yöneticisi adına konuşuyorum. Bu kadar günübirlik, bu kadar keyfe keder, bu kadar kafasına göre bir karar alınabilen bir yapı olduğunu düşündüğünde sen gelecek sene buna göre bir yatırım yapar mısın? Zaten kuralları belli olan bir yarışmaya başlıyorum diyerek o özgüvenle bu yatırımı yapar mısın? Yoksa seni tutan bir şeyler olur mu? Buna seyirciyi de katıyorum.
Ben bir televizyon, tamam, ben önce bir televizyon şirketi sahibi olsam, büyük bir patron olsam, milyonlarca dolarım olsa Türkiye'de yayın ihalesine girmem. Çünkü yarın ne olacağı belli değil. Bir kere bunu söyleyeyim. Ben futbol seyircisi olsam maça gitmem. Çünkü sonuç belli gibi. Artık belli. Zaten pandemi var. Zaten gidemiyorum. Ama o zaman da televizyondan da seyretmem. Televizyondan seyredemeyeceğim bir sürü maç oldu şimdi. Bu Premier Lig değil ki. La Liga değil ki. Oturup zevkle seyredeyim. Kulüpte görev alacak bir başkan adayı olsam ya da yine büyük bir patron olsam, bir kulüp satın alacak olsam Türkiye'de bu işe girmem. Çünkü yarın öbür gün bana ne olacak? Yaptığım yatırımın karşılığını alacağım mı? Yoksa yatırım havaya mı gidecek? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Çünkü bir anda 24 saatte karar değişiyor. Yabancı kararı rafa kaldırılıyor. Seneye ne olacağı belli değil. Diyorum ya, bu karar neden alındı hala bilmiyorum. Hala bilmiyorum. Nasıl alındı onu da bilmiyorum.
Son bir sorum var.
Son bir sorum var. Türkiye'de futbolun altına bir dinamit koymaya kalksaydın, böyle bir yetki sana verildi diyelim. Bundan daha radikal bir hareket yapabilir miydin? Son bir haftaki olaylardan daha radikal bir şey düşünebilir miydin ilk etapta?
Futbolun altında zaten pandemi vardı. Bu da başka bir pandemi gibi bir şey oldu. Sen dinamit diyorsun. Pandemi artı dinamit eşittir boş küme. Modern matematikte var ya boş küme diye. Ortaya öyle bir şey çıkıyor. Olmadı bu yani. Çok kötü bir şey.
Bundan 2 ay önce 18 kulübün birkaç tanesi ki açıklamalar da var, lige başlamayalım diyorlardı. Hem sağlık nedenlerini öne sürüyorlardı hem maddi anlamda bazı soru işaretleri olduğu için böyle açıklamalar vardı. Bir anda ki federasyonun da bu konuda açıklamaları vardı. Yani başlamak istemeyen kulüpler olduğunu ifade ediliyordu. Daha sonra bu konuda bir konsensüs sağlandı. Daha sonra küme düşme olmasın diyen ciddi bir kesim vardı ligde. Yine bir anlaşma sağlandı. Sonra lig başladı. İşte hafta sonu şampiyonluk kupası verildi. Düşenler üzüldü. İşte Avrupa'ya gidenler gitti. Ki hala o konuda da soru işaretleri var Trabzonspor'un cezası nedeniyle. Ve bir toplantı oldu bir anda. Kulüpler toplandı. Bazı şeyler konuşuldu ve bir anda son 2-3 ayda yaptığımız her şey futbola dair, ülke futboluna dair. Yani sevincimiz varsa sevincimiz, üzüntümüz varsa üzüntümüz, konuşmamız varsa konuşmamız. Yani futbolcusundan bakıyorum sakatlanan, gol atan, gol kaçıran ne varsa hepsi bir anda anlamsız oldu. Yani şu an ligde küme düşmeyenler dışında, yani aslında düşen ama şimdi düşmeyenler dışında herkes mağdur. Yani Başakşehir şu an belki de en mağdur takım olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü yani hiç tatil yapmadan 40 haftalık bir sezona girecek. 6 tane Şampiyonlar Ligi maçı oynayacak. Bu gruptan belki çıkmak fırsatı olacak kura şansı yerindeyse. Kupa maçları var. Bir sürü milli futbolcusu var ve bu çok yüksek bir yaş sınırı olan takımdan bahsediyoruz. Trabzonspor mağdur çünkü yani federasyondan anladığımız şey şu. Yani sadece küme düşmeye oynayanlar mağdur. Yani diğerlerinde bir şey yok. Yani Trabzonspor bu açıdan mağdur. İşte Beşiktaş mağdur, Sivasspor mağdur. Herkes mağdur aslında. Yani bu durumda hiçbir kazanan yok. Şunu da düşünün. Şimdi küme düştüğü için bazı futbolcuların sözleşmeleri bitti. Belki yani bu zor süreçte daha düşük bir anlaşmaya başka kulübe söz verdi. Yani işte çıkan bir kulübe ya da farklı alt ligde olan bir kulübe söz verdi. Bu anlaşmalar şu an bozulmak zorunda. Yani nereye bakarsınız bakın elde tutulacak hiçbir şey yok. Yani yayıncı kuruluşa gelmiyorum. Yani bu konuda yayıncı kuruluşun herhangi bir bilgisinin olmaması Ya çok büyük bir skandal. Ya bunu dünyada hiçbir yerde göremezsiniz ki Federasyon Başkanı Nihat Özdemir'in biliyorsunuz geçen sene Erzurumspor'la ilgili bir durumda yani biz işte bunu yapamayız, bunu dünyaya nasıl anlatırız dedi. Bugün de anlatamıyorsunuz. Yani gerçekten yani eleştirmek için doğru kelimeleri buluyorum ama o kadar çok aklıma şey geliyor ki. Çünkü gerçekten sadece bir tane eleştiri noktası yok. Birçok eleştiri noktası var. Kulüplerin açıklamalarını dinliyorsunuz. Federasyon açıklamalarını dinliyorsunuz. UEFA ile ilgili zaten bazı problemlerimiz var. Basın toplantısına bakıyorsunuz. Öncelikle Spor Bakanı konuşuyor. Bu konuda zaten sporla siyasetin bir arada olması UEFA'nın ve FIFA'nın çok tasvip etmediği bir şey. Sosyal medyaya bakıyorsunuz. Yani federasyonun resmi hesabında bakanlık yöneticilerle birlikte yapılan bir toplantıdan bahsediyor. Bu da bizim başımızı ağrıtabilir. Yani anladığım şu açıkçası, çünkü mantığa oturtamıyorum. Kulüplerin yöneticilerini de dinliyorum. Yani burada sanırım bazı ricalar olmuş. Bu ricalar birçok kanattan federasyona taşınmış ve aslında federasyon da bu ricaları kıramadığı için böyle bir karar alıyor. Ama yani bugün basın toplantısında herhangi bir soru alınmaması bile bu kararın aslında çok da emin alınmadığını da gösteriyor. Çünkü yani çok fazla soru var ve bu sorulara cevap verme potansiyeline kadar çok bilmiyorum ki bugün basın toplantısında bile işte önümüzdeki günlerde toplantılar yapacağız, bu konuda bir toplantı yapacağız, bu konuda bir toplantı yapacağız denildi. Yani aslında birçok şey bilinmiyor. Benim matematiğim çok zayıftır. İyi bir matematiğim yok ama ben çok uğraştım ve bugün bir şekilde bir takvim yapmaya çalıştım. Ben başaramadım. Umarım TFF'de yani fikstürden sorumlu olan kişilerin matematiği biraz daha iyidir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Şu an bütün dünyada ligler bitirilmek için çok büyük bir uğraş verildi. Şampiyonlar Ligi turnuva şeklinde oynanıyor. Tek maç usulü oynanıyor. Yani nerede bakarsınız bakın. Milli maçlar iptal edildi ki önemli anlaşmalar var burada. Hani onu da göz ardı etmemek lazım. Her yerde bir küçülme var. Yani şu an dünyanın en büyük futbol organizasyonu olan Şampiyonlar Ligi'nde bile daha az maç oynanıyor. Herhalde bu pandemi sürecinde daha fazla maç oynayan tek ülke biz olacağız. Ve şunu düşünüyorum. Hala bir aşı bulunamadı. Hala bir ikinci, bir üçüncü, bir dördüncü dalga tehlikesi var. Biz yarın bir gün, umarım öyle bir şey olmaz ama böyle bir dalgaya kapılırsak ve maçlar yine oynanmayacak hale gelirsek biz bunun altından kalkamayacağız. Umarım böyle bir durum olmaz. Sağlık açısından olmaz ama futbol açıdan da gerçekten zaten şu an ciddi bir dibe düşüş var ama o düşüşten sonra böyle bir şey olursa hiç kalkamayız. Umarım böyle bir şey olmayacaktır.